Herkese merhabalar, ben Kübra Dönmezer. Zamansız Mevzular kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 7 Mart Başak Dolunay'ından bahsetmek istiyorum size. Önemli bir dolunay var önümüzde. Üstelik hani bir tutulma olmasa bile bir tutulma kadar etkili bir dolunaydan bahsediyoruz. Neredeyse 2023'ün en önemli kırılmalarını yaşayacağımız bir dolunay bizi bekliyor. Diyebilirsiniz ki zaten yıla çok hızlı bir giriş yaptık. Daha nasıl bir kırılma olabilir? Şubat'ta yaşadığımız bu felaket bizim için aslında bir başlangıç, tetik aldığı noktaydı. 7 Mart Başak Dolunayı bizim için bambaşka bir sürecin başlayacağını gösteriyor. Çünkü Mart ayı videosunda da anlattığım gibi aslında Mart ayı içerisinde birçok gezegen değişimi olacak. İki tane kolektif gezegen var ve bunların şu an 29. derecelerindeyiz. Kişisel gezegenler değişecek. Bu yüzden Mart zaten çok hareketliyken Mart'ın başında yaşadığımız bu dolunay ise oldukça önemli süreçleri getirecek bize. Burada söz konusu olan sistem olacak, değişim olacak, dengeler olacak, dengesizlikler olacak. Gündemimiz bu. Çünkü bu iki aks, balık başak aksı bizim için neden önemli? Burada hizmet sektörüdür ön planda olan, sağlık sektörüdür, üretimdir, üretmektir, harekete geçmektir. Sağlıkla ilgili dediğim gibi yine doktorlar, eczacılar, hemşireler, sağlık sektöründe çalışanlar, güvenlik, halkla ilgili konuları temsil eder. Hemen karşısında balığın olması ise ruhsal konular, gizli kapaklı konular, hastaneler, hapishaneler, daha içeride kalan alandan bahsetmiş oluyoruz. Yani aslında bir bakıma hastalık varsa iyileşmek var demektir. Ya da iyileşmemiz için bir hastalık olması gerekir. Bu noktada bu balık başak aksı böyle bir konuyu, böyle bir minvalde bize bir çerçeve çizmekte. Yine bu noktada aslında baktığımız zaman hani balığın enerjisinden daha ruhsallık, sezgiler söz konusu olduğu için somut ve soyut kavramlar arasında bir denge vardır. Fakat geliyoruz bir diğer tarafa, balık ve başak aksında yerleşen 16 derecede gerçekleşecek bu dolunay, iki tane önemli yıldız var. Şimdi ben öncelikle bu dolunayın genel etkilerinden bahsetmek istiyorum. Hem genel etkisi hem Türkiye üzerindeki etkileri, ondan sonra burçlar üzerindeki etkilerini de tek tek anlatacağım. Fakat genel hatlarıyla baktığımız zaman bize şunu veriyor. İki tane önemli yıldız var karşımızda. 16 derece Başak'ta Mizar sabit yıldızı var. Kendileri pek sevecen, tatlış bir yıldız değildir. Etkileri serttir oldukça. Bahsedeceğim nasıl etkileri var. Hemen karşısında Balık burcunda ise de Güneş Balık burcunda olacak. Burada da Anka sabit yıldızı, Ankar sabit yıldızı var. Yani bizim bildiğimiz şekliyle Zümrüdü Anka kuşu. Küllerinden doğmak, Olumsuz tecrübeler, yakıcı tecrübelerle birlikte bir dönüşümü sembolize eder, gösterir bize. Çünkü bizim için astrolojide hem yıldızlar kadersel etkileri verir hem de semboller, amagramlar önemlidir. Arkaik alanda aslında bunlar ne anlama geliyor? O zaman resmin bütününü daha net bir şekilde görmüş oluyoruz. Mizar sabit yıldızının şöyle bir etkisi var. Dengeleri bozmakla alakalıdır. Kitlesel olaylarla ilgilidir. Toplumsal olaylarla ilgilidir. Bitiştir, sonlanmadır, örtülü kapaklı, gizli olan olayların açığa çıkması demektir. Burada dengelerin değişeceğini gösteriyor bize. Yine bununla birlikte bir diğer etkisi toplumsal, kitlesel olaylar dedik. Kitlesel hastalıklar, salgınları da bizim önümüze çıkartır. Başak'ta olduğu için Başak zaten sağlık sektörü, hizmet sektörü ile ilgili konular. Bu noktada hem bu dolunayın genel etkilerinde sağlık temalarının ön plana çıkacağını görüyoruz daha fazla. Hem de diğer bir taraftan patlamalar, yangınlar, yine Mars'ın etkisiyle de birlikte ve bu sabit yıldızın, Mizar sabit yıldızın etkisiyle birlikte oldukça sevimsiz olaylarla ilgili bize göz kırpmakta maalesef. Hemen karşı aksında Zümrüt Anka dedik. Burada da küllerinden doğmak diyoruz. O zaman bize şunu gösteriyor. Bu iki yıldızın karşı karşıya olması demek. Dengeler öyle bir değişecek ki beklemediğimiz, beklenmeyen olaylar, şoklarla birlikte yeni bir süreç, yeni bir yapılanma gündeme gelecek. Küllerinden doğmak, bir şeyin bitmesi, bir sürecin, bir inanışın, bir sistemin yanıp kül olması ve buradaki edinimlerden, tecrübelerden bambaşka bir sistemin doğması. Neden bunun üzerinde bu kadar duruyorum? Çünkü Türkiye haritasının MC noktası, yani tepe noktasında da Anka sabit yıldızı vardır. Yani bu gelecekle ilgili kadersel olaylarımızda, ekonomide, politikada, gelecekle ilgili yapılanmalarımızda tepe noktasında Türkiye'nin aslında şöyle 100 yıllık tarihine de dönüp baktığımız zaman sürekli bir yenilenme, sürekli bir mıhtıra, sürekli bir darbe, hep bu olaylardan, olumsuz olaylar üzerinden dönüşmeyi ve tekrardan küllerinden doğmayı veriyor. İşte tam da bu yıldız etkisiyle Türkiye'nin böyle acayip bir gücü de olmuş oluyor. Yani çökmüyor. Bir noktaya kadar geliyor, problemler, sorunlar yaşanıyor ve bunun üzerine tekrardan küllerinden doğup yeni bir yapılanmaya başlıyor. İşte bu dolunay tam da Türkiye haritasının MC noktasında olmuş olacak. Bu da bize daha net bir şekilde belirgin bir sistem değişikliği olacağını, var olan bir sistemin biteceğini, kül olacağını ve buradan yeni bir form, yeni bir yapı, yeni bir düzenleme olacağını gösteriyor. Kaldı ki bu öngörüde bulunmak aslında şu an yaşadığımız şartlar içerisinde de çok güç değil, sürpriz değil. Şu anki koşullarımız, yaşadığımız süreç, depremle ilgili olan süreç, daha önceki konuları da referans aldığımız zaman işte Erzincan depremi olsun, Marmara depremi olsun, buralarda büyük yıkımlarla tekrardan ayağa kalktığımızı görüyoruz. Ya da siyasi tarihimize baktığımız zaman yine oluşan olumsuz kötü dönemler üzerinde tekrardan bir yeni yapılanmayı görüyoruz. İşte tekrardan 100. yılımızda bu sürecin tetikleneceği bir döneme bize gösteriyor 7 Mart Başak Dolunayı. Burada bizim için önemli bir diğer konu ise bu dolunayın önemli olmasının bir diğer sebebi ise tam 7 Mart günü bu dolunaydan yaklaşık böyle bir yarım saat 45 dakika sonra falan Satürn de bir burç değiştirecek ve 2,5 yıldır var olan pozisyonundan Balık burcuna geçecek ve burada daha kitlesel olayları temsil ettiği için bu kolektif gezegenlerin burç değiştirmesi, bu da bize diyor ki yine suyla ilgili, balık suyla alakalı olduğu için hastaneler, kapalı alanlar, yine gizliden gizliye Neptün yönetiminde de olduğu için hikaye bize böyle önemli konularda önemli değişiklikler olacağını gösteriyor. Önümüzdeki 2,5 yıl boyunca suyla ilgili konularda, havayla ilgili, bilinçle ilgili, sistemle, düzenle ilgili konularda da önemli değişiklikler olacağının haberini veriyor. Bu yüzden bu dolunay bu kadar da baskın. Çünkü dolunay esnasında aslında Satürn 29 derecelerde olacak. Hem Plüto hem Satürn'ün 29 derecelerde olması aslında bir taraftan da şunu veriyor bize. Diyor ki bir kapanış, bir sonlanma var. Bununla ilgili son kertedeyiz. Bir düzen değişikliği olacak ve dolunaydan hemen sonra Balık burcuna geçecek olması hikayeyi bambaşka bir boyuta doğru evriltecek. Burada inançlar, ibadethaneler, din insanları, dini figürleri ön plana çıkartan, temsil eden insanlarla ilgili olayları gündeme getirecek. Bunları konuşacağız. Yöneticilerle ilgili konuları gündeme getirecek. Siyasi figürler, asker, orduyla ilgili, sınırlarla ilgili konuları gündeme getirecek. Çünkü aslında bu dolunay yaşanırken 2-8 aksında, yani maddi manevi kaynaklar, parayla ilgili konular, dışarıdan gelecek kaynakları gösteriyor ve özellikle bu dolunay temasında bize topraklar, sınırlar, uluslararası, yurt dışı ile ilgili bağlantılar, buralarda gelişebilecek yeni olaylar, yöneticiler, sağ kanat olsun, sol kanat olsun, buraları yöneten yöneticilerin, liderlerin hayatları ile ilgili önemli olaylar olacağını gösteriyor. Yine bir diğer önemli olan nokta ise bu dolunayın da 16 derecede yaşanacak olması. Ne demek 16 derece? Bizim için bir önceki dolunayı 5 Şubat dolunayını temsil ediyor. Çünkü burada da 16 derecede gerçekleşmişti bu dolunay. Şimdi orayı tekrardan tetik alacağını düşünürsek dereceler birbirini tetik alır. Yani etkisini gezegenler aynı dereceye geldikçe süpürerek tekrardan gündemimize getirir. Süpürme etkisi deriz biz buna. İşte bu noktada tekrardan Şubat'la ilgili konuları, yani o döneme bakarsak deprem var gündemimizde. Hali hazırda devam etmiş olduğu gibi yine depremlerle ilgili konuları gündemimize getirecek. Evet, bu bizim gündemimizdeki taze konu. Orayı tetik alırsa yine mi büyük bir deprem gelecek Gündemimize endişesini taşımamız çok doğal. Fakat burada gelmeyecek desek olmaz ama yine bu kadar büyük değil ama orta büyüklükte, belki ortanın üzerinde ya deprem bölgesinde büyük artçılar olarak veya yakın lokasyonlarda yine Güney Anadolu, Güneydoğu gibi alanlarda deprem etkisi yaratabilecek bir tetik alabilir. Bu da bizim için önemli çünkü yine Satürn ve Plüto dediğim gibi 29 derecelerinde olmuş olacaklar. Bir enerjinin boşalması için son dönem olarak bir anlam çıkartıyor, işaret çıkartıyor bize. Yine bu nokta da bizim için çok önemli. Ayrıca 16 dereceyi tetik alıyor dedik. Şimdi her an 16 derecedeki dolunay ve yeni aylarda aslında biz bir önceki hikayenin tamamlanmamış yerlerini tamamlamak için yeniden aynı konuların gündemimize geldiğini göreceğiz. Birazdan anlatacağım. 16 derece önümüzdeki Nisan ayında yaşanacak bir dolunayda daha önümüze gelecek. Bu yüzden Mart'ta hızlı bir giriş yapıyoruz. Gerçekten bütün sistemin ve sürecin değişeceğini göreceğiz. Hemen bunu takip eden süreçte 21 Mart'ta bir yeni ay yaşayacağız. Oranın etkisi başka. Sonra 6 Nisan var. Orada da 16 derecede bir dolunay yaşayacağız. Terazi burcunda bir dolunay yaşayacağız. Buradaki etki de Mart'ı tetikliyor olacak. Oldukça hızlı. Zaten dolunayın enerjisi zaman hızlı aktığı bir enerjiyi temsil eder. Oldukça hızlı, olaylara yetişemeyeceğimiz, algılamakta zorlanacağımız, hafızayı sürekli diri tutmamızı gerektiren süreçleri getirecek. Peki neden 16 derecede Şubat'taki dolunayı tetikliyor diyoruz? O zaman Aslan ön plandaydı. Dupe yıldızından bahsetmiştik. Aslan burcunda bir dolunaydı. Bu defa da Aslan'ı yine ön planda görüyoruz. Bu 7 Mart'taki Başak Dolunay'ının yükseleninde Aslan var 8 derecede. Yani bu demek oluyor ki yine ülke liderleri, yöneticiler, askeriye, ordu, ünlü isimler, çocuklar, kadınlarla ilgili konular ön planda olacak. Yine ön planda olacak konular içerisinde şu balık aksı dediğimiz için burada bize en belirgin özelliklerde denizleri söylüyor. Denizler, deniz yolları, deniz harekatları, yine bununla birlikte denizden, sudan bulaşacak hastalıklar, salgın hastalıklar, bunlarla ilgili önlem alınması gereken, dikkatli olunması gereken bir dönem. Evet, iyi bir şeyler çıkartmak için gerçekten zorluyoruz haritayı. Fakat maalesef yorumlarımız sadece önlem alabilmek adına olacak. Çünkü oldukça zor ve sürecin, sistemin değişeceği bir dönemi gösteriyor bize. Yani deprem kadar doğal afet konusuna dikkat çekmeliyiz. Bizim en taze gündemimiz evet deprem, ama bu depremle birlikte başka kitlesel etkileri olabilecek afetleri de gösteriyor. Sular, Salgın hastalıklar, yer hareketleri ayrı, gazlarla ilgili yine balık, Neptün gazlarla ilgilidir. Gaz patlamaları, patlamalar, terör saldırıları. İşin içinde Mars da olduğu için ve dik açı yaptığı için bu dolunaya kare açı yaptığı için çıkış noktası 11. evde olduğu için Mars 11. evde ikizlerde olacak. 2-8 aksında dolunay yaşıyoruz Başak ve Balık'ta. Buraya yaptığı dik açıyla bize diyor ki belediyeler, vakıflar, dernekler, hükümet, meclisle ilgili, meclis liderleriyle ilgili konular, beklenmeyen olaylar gündeme gelecek. Hali hazırda zaten sağ kanatta da sol kanatta da bu altılı masa olsun, iktidar olsun, bu alanlarda yeni gelişmeler yaşıyoruz. Sistemin değiştiğini görüyoruz. Burada tekrardan bir değişim olacağını söyleyebiliriz. Bu şok etkisi yaratan değişim burada kalmayacak. Onun akabinde daha farklı evrildiğini göreceğiz. Bazı gizli örtülü olan olayların açığa çıktığını göreceğiz. Bu noktada sadece sol kanat değil sağ kanat için de aynı gündem olacak. Bu Mart ayındaki bu dolunay o kadar etkili ve baskın ki özellikle bize siyasi liderlere ve siyasi figürlere karşı dikkatli olmamız, yani orada yaşanacak olayların, dikkatten kasıt şu, orada yaşanacak olaylar, dengelerin bozulması ekonomik olarak da ciddi bir döngüyü başlatacak. Burada değişen dengeler, örtülü kalanlar, gizli saklı olanların açığa çıkması, deşifre olması ve bunlarla birlikte istifalar, partilerin kapatılması, partilerin açılması, sahip oldukları haklarla ilgili yeni düzenlemeler, yeni bir sistem gündeme gelebilir. Bunlarla ilgili haberler almaya devam edebiliriz. Yine sanatçılar, ünlüler dedik, kadınlar, çocuklar dedik. Bazı siyasetçilerin, mecliste yer alan isimlerin ya kendilerinin sağlıklarıyla ilgili ya eşlerinin, çocuklarının sağlıklarıyla ilgili haberler gündeme gelecek. Özellikle kadın figürleriyle ilgili daha ön plana çıktığını görüyoruz burada var olan sembollerin. Yine bir diğer taraftan Satürn ve Plüton'un bu 29 derecelerinde olması yine bizim için önemli konuların gündeme geleceğini gösterirken şöyle bir geriye doğru tarayıp referans aldığımız zaman Satürn bu derecelere geldiği zaman 1993 yılı var. 1963-64 yılları var. Oralara baktığımız zaman oldukça önemli, Türkiye tarihinde önemli süreçleri görüyoruz. Güven oyunun toplandığı, meclisle ilgili seçimlerin olduğu, güven oylarının toplandığı, orada bazı darbelerin yaşandığı, ekonomik krizlerin, kaosların yaşandığı bir süreç görüyoruz. Ve bununla birlikte suikastler görüyoruz. O dönem devlet başkanlarının ölümleri, şaibeli ölümleri, Turgut Özal gibi birçok Gazetecinin, askerin, orgeneralin uçaklarının düşürülmesi gibi konuları görüyoruz. PKK'nın daha ön plana çıktığını görüyoruz. Yine buradaki bizim dikkatli olmamız gereken yer noktasında sınırlarımız görünüyor. Uluslararası sınırlar görünüyor. Bu noktada denizlerle ilgili yine 1993'te Pandırama gemisiydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Büyük bir uyuşturucu operasyonu yapıldı deniz yollarındaki bir gemi üzerine. Yine balık, bağımlılık yaratan maddelerle, suyla, havayla alakalı, gazla alakalı olduğu için buralar hep dikkatli olmamız gereken nokta olarak karşımıza çıkıyor. Gaz patlaması oluyor. Metan gazının işte Ümraniye'de biriken çöplerin yarattığı metan gazından büyük bir patlama gerçekleşiyor ve patlamayla toplu bir ölüm gerçekleşiyor yine 93 yılında. Yani o kadar çok böyle geri sardığımız zaman farklı dönemlerde o kadar çok problem ve sıkıntı var ki bu geçmişi referans aldığımız zaman dikkatli olmamız gereken noktalarda ısrarla sular, sudan gelecek hastalıklar, salgın bulaşıcı hastalıklar, sınırlarımız, deniz yolları. Yine o dönemlerde 63'te Kıbrıs'la ilgili bazı olaylar oluyor. İhtar uçuşları yapılıyor. Yine Kıbrıs'taki Türklerin toplu ölümleriyle ilgili olaylar, maalesef kötü olaylar gelişiyor. Yine Kıbrıs gündemimize gelebilir. Bu dolunay bu noktalardaki tüm konuları tetikleyerek, tetik alarak bize bazı problemli dönemleri ve süreçleri getirecek gibi görünüyor. Tabii ki temennimiz böyle şeyleri yaşamamak ama bu süreçler tekrardan gündeme gelebilir. Çünkü Anka diyoruz, Anka sabit yıldızı diyoruz ve Türkiye'nin MC noktasında bu dolunayda tam bu hatta yaşanıyor. Aslında Türkiye üzerindeki etkisinde de dolunay 4 ve 10 aksında, yani yine topraklarımız, köklerimiz, gelecekle ilgili işte siyaset, yönetim kadrosuyla ilgili olayları bize temsil ediyor. Önemli bir liderin sağlık sorunu, belki kaybı gündeme gelebilir. Bu işin içinde şaibe olabilir. Büyük bir sağlık problemi gündeme gelebilir. Bu konularda hep dikkat çekiyor bu dolunay bize ve buradaki kırılmayla birlikte oldukça yoğun bir atraksiyonu bol bir süreci gösteriyor bize. Hemen başka Anka dedik. Anka neden önemli? Şu sebepten önemli. Anka yıldızı karşımıza çıktığı zaman biz deriz ki hayatın neresinde yanlış var? Problem nerede? Durağanlık nerede? Orayı çözümlemen lazım çünkü o noktada bir hareketlilik olacak. Şimdi bu MC noktasında demek ki bizdeki durağanlık, durağan hal, problem olan yer yönetim ve sistemle ilgili. Bu noktada burada yaşanacak dengelerin bozulması Mars'tan aldığı açıyla birlikte bize şunu gösteriyor. Diyor ki buradaki dengesizlik, dengelerin değişmesi yeni bir süreci getirecek ve hiç beklemediğimiz şeylerle karşı karşıya kalacağız. Hatta şunu söyleyebiliriz ki Bugüne kadar bildiğiniz, inandığınız, inancınızla ilgili kafanızda bir yere oturttuğunuz konuların bile siz bile bunu sorgulayacaksınız. Gerçekten böyle mi, doğru mu düşünüyorum, bu işin aslı böyle midir dediğiniz, sizin bile düşünce sisteminizi, yapınızı, zihinsel algınızı değiştirdiğiniz bir noktaya evriltecek buradaki sistem ve yönetim. Köklü bir değişimden bahsediyor. Hemen bunu takip eden süreçte aslında önümüzde bir 21 Mart'ta bir yeni ay yaşayacağız Koç burcunda. Şimdi 7 Mart'tan 21'e kadar o iki haftalık süreçte oldukça yoğun, aksiyonlu bir gündem söz konusu ve bunun takibinde 0 derecede yaşanacak olan bir yeni ay var Koç burcunda. Bu da Kerp yıldızına geliyor. Burada da zincirlerinden kopmak teması var. Yani askeriye var, ordu var. Sınırlarımızla ilgili bir harekat, düzenlenebilir bir yeni bir sistem ya da ordu içerisinde bir yönetim değişikliği gündeme gelebilir. Bize burayı gösteriyor. Ve hemen arkasından 6 Nisan, ondan sonraki 2 hafta içerisinde 6 Nisan'da da bir dolunay yaşıyoruz. Burada yine 16 derece gündeme geliyor ve buradaki yıldız etkilerinde de maddi manevi dengelerle ilgili konuları tekrardan gündemimize getiriyor. Hemen şuradan notlarımdan da böyle bir teyit etmek istiyorum. Burası 16 derece tetikleneceği için yine işin içinde terazi ve koç aksı olduğu için aldıkları sabit yıldız etkisiyle askeriye, yönetim, savaş, ayaklanma ve burada bir denge kurmakla alakalı 7 Mart'ta bozulan dengelerin aksiyonu orada bir kez daha yükselecek. Zaten periyodik olarak baktığımız zaman aslında seçim sürecine de yaklaşmış oluyoruz. Seçimle ilgili olaylar, yani aksamaların yaşanması da çok muhtemel. Çünkü orada da Merkür retro pozisyonuna girmiş olacak. Yani 5 Mayıs itibariyle. Bu yüzden burada oldukça böyle kaotik bir şey, bir süreci gösteriyor bize. 6 Nisan'da bir dolunay, 20 Nisan'da bir güneş tutulması, 5 Mayıs'ta bir ay tutulması, 14 Mayıs zaten seçimlerle ilgili bir tarih olarak gündemimizde. Fakat burada tüm bu koşullar bir aradayken bizi nasıl bir süreç bekliyor dersek, iyicil konuşmak çok mümkün değil. Fakat kaotik, zorlayıcı ve sistemin çürüyen kısmın söküp atıldığı, her iki tarafında sağ kanat ve sol kanat olmak kaydıyla kendi içlerinde bir revize, bir düzenleme, fakat burada yaşanabilecek, geçmişte atılan adımlardan dolayı yaşanabilecek pişmanlıklarla yüzleşmek gibi konuları da böyle oldukça belirgin bir şekilde altını çizebilirim.
Mart ayının oldukça yoğun geçeceğini aslında ben Mart ayı videosunda da detaylı bir şekilde anlatmıştım. O önceki videodan da izleyebilirsiniz elbette. Ama Mart'ın girişinde yaşadığımız bu 7 Mart'taki Başak Dolunayı Mart'ın startını verdi. Burası 2023'ün esas kırılma noktasını yaşayacağımız sistemin, algının tamamen değişeceği, dengelerin değişeceği bir döneme giriş yapıyoruz artık. Bu noktada hepimize ülke olarak ve dünya çapında da aslında tüm bu etkiler bu şekilde yer alacak. Yani dolunayın genel etkilerinde 2-8 aksı olduğu için herkesin tüm dünya üzerinde maddi manevi kaynaklar, dışarıdan gelecekler, sahip olduklarımız konusunda oldukça zorlanacağımız bir süreci gösteriyor. Ama bu Türkiye açısından 4-10 aksında olduğu için önemli ve çok önemli sistem değişikliklerini, omurga ile ilgili bir değişimi gösteriyor bize. Bu yüzden çok önemli ve bunu takip eden tarihler de çok önemli. 21 Mart, 6 Nisan bizim için çok önemli tarihler olacak. Yine 20 Nisan tutulması, 5 Mayıs tutulması derken oldukça böyle nefes almadan yetişmekte güçlük çekeceğimiz bir sürece giriyoruz. Hepimizin sabrının, dayanıklılığının bol olması gereken, ihtiyacımız olan bir süreç olacak gerçekten. Karamsar konuşmak için söylemiyorum ama eğer gelecekle ilgili öngörülerimiz bunlar, bu konuda hazırlıklı olmak için kendi imkanlarımızı, sınırlarımızı korumak adına bu anlamda önlemler alabiliriz. Özellikle harcamalarla ilgili, ekonomik gelirlerimizle ilgili. Bu dolunayla ilgili benim temel olarak söyleyeceklerim bunlar. Türkiye üzerindeki etkileri bunlar olacak. Burçlara etkilerini detaylı bir şekilde bir sonraki videoda anlatacağım. Bu arada videoları takip edebilmek için kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sevgiler.